Adım Efe Muhammed Koçyiğit. Ben 6 yaşındayım. Okula gitmiyorum. Çocukluğumu ne yapıyorlar? Ben salak mıyım neyim? <laughs> Ne konuşacağız biliyor musunuz? Yemekle ilgili bir şey. Ben hangi yemekleri seviyorum biliyor musunuz? Tavuklu pilav, çorba, ayran çorbası, mercimek çorbası, dolma, tavuk, pilav, adı ne diyor? Salak mıyım ben? İnek. Ben topları çok seviyorum. Saklamacılık oynamayı çok seviyorum. Yakamacılık oynamayı, spor yapmayı, böyle böyle şınav çekmeyi çok seviyorum abi. Nasıl sayın seyirciler?